Ee, Burdur'un Yeşilova ilçesinde bulunan Salda Gölü dünyanın en temiz beşinci gölü, aynı zamanda dünyanın en derin dördüncü gölü ve tabii ki Türkiye için de en temiz ve en derin gölümüz. Ee, aynı zamanda yüz on e, kuş türüne de e, yuva olan çok özel e, bir yer. E, şimdi salgın sebebiyle e, izolasyon bir yaşam var. Herkes evlerinde, fakat Salda Gölü'nde bir hareketlilik var. Nasıl bir hareketlilik? E, onu ele alacağız bugün. E, bize bununla ilgili bilgileri e, Türkiye Tabiat Koruma Derneği Bilim Danışmanı Akademisyen Erol Kesici aktaracak. Aynı zamanda e, Doğa ve Sürdürülebilirlik Derneği Bilim Danışmanı. Erol Kesici, yayınımıza hoş geldiniz Erol Bey.
Teşekkür ederim Yeşim Hanım.
Şimdi bu izolasyon süreci içerisinde e, dünya durmuşken, yaşam durmuşken orada bir hareketlilik var. Tam olarak ne dönüyor oraya? E, orada neler dönüyor, nasıl bir çalışma yürütülüyor? E, ona değineceğiz fakat öncesinde birkaç cümleyle Salda Gölü e, dünyamız ve ülkemiz için neden bu kadar önemli? Birkaç cümleyle onu sizden rica edebilir miyim?
Teşekkür ederim. Bir bilim insanı olarak ben en az otuz yıldır bu havzada çalışmaktayım. Salda Gölü ile ilgili bir sürü e, kitaplar, makaleler yazdık. Bilimsel yayınlar yabancı dile çevrildi. Salda Gölü öncelikle bir doğal gölümüz ve yaşam süresine baktığımız zaman üç milyonlu yıllık bir yaşam süresi söz konusu. Artı Türkiye'de bu özellikle göl sadece Türkiye'de, Türkiye'de sadece Salda'da var. Artı dünyada da Kanada'da bulunan bir gölle benzerlik sağlamakta. Bilim insanları hatta şunu söylemektedir. Mars'a gitmeye gerek yok. Mars'taki o beyaz karnabahar görünümündeki e, yapıların, biyomineralizasyon yapılarının e, Mars'ın toprağının özelliğini taşıdığını kanıtlamışlardır. Yani burası aynı zamanda dünyanın da bir laboratuvarı. Ve burada buraya özgü olan dünyada sadece burada yaşayan balık türleriyle birlikte sadece burada yaşayan tıbbi aromatik özelliklere sahip olan bitkiler var. Dünyanın başka bir yerinde yaşamıyor. O nedenle Salda Gölü tatlı su gölü değil, soda özelliğine sahip olan, sodalı bir göl özelliğine sahip. Ama bugüne gelişi, bugüne gelişi biraz önce de söylediğim gibi iki milyon yıl öncesinden günümüze gelmiş. Ve son yıllarda ise e, yapılan baskılar nedeniyle, yoğun kullanım nedeniyle giderek de e, ekolojik yapısının bozulduğunu görmekteyiz. Gerçekten çok hassas ve çok nazik göllerimizden, doğal alanlarımızdan bir tanesi.
Peki hocam, aynı zamanda birinci dereceden sit alanı, doğru biliyoruz değil mi?
Evet, evet,
Birinci dereceden sit alanı, yani korunması gereken bir alan ve e, herhangi bir çalışmanın söz konusu bile olmaması gerekiyor. Bu kadar tartışmalı e, bir çalışma o halde neden yürütülüyor orada? İlk önce bu çalışma e, nasıl bir ihale, TOKİ ihalesi bildiğimiz kadarıyla nasıl bir ihale, nasıl başladı, süreç nasıl başladı?
evet.
Çok tepkiler oldu, ona rağmen neden devam etti çalışmalar? Bununla ilgili birkaç şey alabilir miyiz?
Bakın müsaade ederseniz ben çok kısa bir şekilde şunu da açıklayayım. Dediğiniz gibi sit alanı birçok ünvanlar veriyoruz ama bu ünvanları layıkıyla kullanmadığımız zaman, onları korumadığımız zaman hiçbir anlam ifade etmiyor.
Tabii.
Ki bu ünvanlar yeterli gelmemiş ki iki bin on dokuz yılında burası özel çevre koruma bölgesi olarak ilan edilmiş. Şimdi buna baktığımız zaman yani bunun tanımını çok basit bir şekilde açarsak der ki bu tanım, İnsanlarımız bu tanım doğrultusunda şunları yapmak zorundasınız der. Ne der? Ülke ve dünyanın ekolojik önemine haiz, çevre kirlenmeleri, bozulmalarına karşı duyarlı, doğal kaynakların ve bunlarla ilgili kültürel kaynak değerlerinin çok önemli bir bölgesini oluşturan yerlerdir buralar der. Şimdi baktığım zaman Salda Gölü'nün ekolojisiyle birlikte, çevresiyle birlikte zaten doğal bir göl ve doğal bir bahçe. Burayı, burayı millet bahçesi yapmak e, bence çok yanlış olan bir şey. Gerek yok.
Millet,
Zaten bahçe. Ve
millet bahçesi dedikleri ne? Tam olarak ne yapmak istiyorlar?
yani millet bahçesinden kasıt keşke dedikleri kadar yapılacak işler masum olsa. Türkiye'de birçok örnekleri var bundan. Oraya yapı girecek. Yani yapılar. Hatta deyimleri de var. Diyorlar ki çivi dahi çakmayacağız. Maalesef çivi çakmadan da bir şey olmuyor. Projeyi biz çok yakından inceledik. İçerisinde dev klimalar var. İşte çok geniş su basmanları atılacak temeller var. İşte e, oradaki sosyal yapıyla ilgili dinlenme yerleri, konferans salonları, buna benzer işte e, kafeler, bir sürü yapılar var. Sosyal donatılar var. E şimdi buraya bugün bu yapılar eğer yapılara ayak olursa, yani bunlar girerse bunun arkasından da oteller geleceği kuşkusu vardır. Birçok yerlerde de böyle olmuştur. Bu bir yol açmadır diye düşünmekteyim ben. Çünkü bu örnekleri biz çok yaşadık. Ve
Süreç nasıl başladı hocam? Yani o ihale sürecini, o karar sürecini biraz aktarır mısınız?
bu süreç şöyle başladı.
Nasıl?
Türkiye çapında millet bahçeleri oluşumu var. Bir aralar biliyorsunuz havaalanları oluşumları vardı. Son yıllarda da bir süreç başlatıldı? Millet bahçeleri. Ha, çok güzel bir şey millet bahçeleri. Ama yeri burası kesinlikle değil. Zaten burası bahçe, doğanın bir bahçesi. Ha biz millet bahçeleri yapmak istiyorsak örneğin şehirler içerisindeki ağaçlandırmaları artıralım, oradaki sosyal donatıları artıralım, oraları ağaçlandıralım. Burası zaten ekolojik özellikleri bakımından çok hassas bir bölge. Buranın millet bahçesi olma özelliğine ihtiyacı yok. Eğer bir sınıflandırma yaparsak dediğim gibi doğal, biyolojik ve çok güzel bir rekreasyon alanı. Çok güzel turkuaz renginde bir suyu var. Karnabahar görünümünde canlılardan oluşan o beyazlıklar canlılardan oluşan bir yapı. Böyle bir oluşum var. Sadece Salda Gölü'nde yaşayan, e, dünyada sadece orada yaşayan Salda e, türü dediğimiz balığı var. Zaten canlı. Bunlar çok hassas şeyler. Süngerleri var mesela, tatlı su süngerleri sadece oraya özgü. O nedenle burası zaten şahane bir e, bahçe. Makyaja hiç, hiç, hiç ihtiyacı yok. Doğal. Zaten bakın eğer burası e, doğal güzellikleriyle bu hale geldiği için değerli. Gerek yok ki bozmaya.
Biraz süreçle ilgili, ihaleyle ilgili konuşabilir miyiz? Kaç kişi girdi? yedi kişi herhalde vardı ihalede. İhaleye kimler girdi, kim aldı? Onlardan biraz bahsedebilir miyiz?
Vallahi biz biz bu konuda e, bazı şeyler hep sır olarak saklanmakta. İşte yapılıyor, yapılmıyor, isimler verilmiyor. İşte e, ne zaman yapılacağı belli olmuyor. Alan bir firma var e, ve bu konuda da işte buranın biyolojik özellikleri, biraz önce de saydığımız, sizin de söylediğiniz gibi doğal sit alanı olması, özel çevre koruma bölgesi olması, bu unvanları veriyorsunuz ve bu nedenlerle buraya bu kesinlikle hiçbir yapının girmemesi konusunda uyarılarımız var ve bu nedenle yasal yollara başvurulmuştur. Arkadaş,
İhalenin kim olduğu belli mi hocam?
efendim?
İhaleyi alan kişinin, şirketin kim olduğu belli mi?
Belli. İhalenin kime kime verildiği maalesef belli yani bilinmekte. Ya A veya B olması bence hiç önemli değil.
Kim hocam?
İnanın buraya yapılacak olan iş. Daha sonra kime devredi, devredileceği de önemli, önemli değil. Sonra bir sürü açıklamalar söz konusu. Ne deniliyor? İşte buralar e, hani bu varsayımlar üzerinden hareket edersek işte Su, Suudilere, Katarlılara satıldı, kiralandı. Her neyse kime ne olursa olsun. Esas üzerinde durmamız gereken şey burası doğal kalmalı ve kesinlikle yapılmamalı. Müsaade ederseniz bir konuyu da açık. Buyurun.
Buyurun.
Bakın e, burası buraya girecek donatılarla, yapılacak yapılarla korunmaz. Buranın Salda Gölü'nün zaten son beş yıl içerisinde çok kötü kullanımı, bilinçsiz bir şekilde kullanımının sonucunda bir sürü sorunları var. Mesela çok basit bir şekilde bahsedeyim. Su seviyesi giderek düşmekte. Çünkü etrafında yüzlerce, binlerce yasal ve yasal olmayan e, kuyular var. Sondaj kuyuları var. Göle dahi su gelmeden, bakın göle su dahi gelmeden kuyularla çekilmekte. on on iki metreye ulaşan bu sene bu seviye daha da düşecektir. Çünkü kurak bir e, iklime girdik ve kuraklık biliyorsunuz ve su krizi de var. Artı bunu besleyen dereler ve çayların üzerine zaten iki tane deresi var. E, göletler yapılmış durumda. Kirlilik alabildiğine artmış durumda ve etrafındaki taş ocaklarının e, buraya çok büyük baskısı var. Etrafına yapılan yolların baskısı söz konusu. Eğer yapılacaksa önce bunlarla mücadele etmek gerekiyor.
Hocam çok özür dilerim. Ben oraya iki defa gittim ve oranın plajlarını biliyorum. Orada üç ya da dört tane farklı plaj var. Plajlardan bir tanesi de kamp alanı olarak kullanılıyor. Özellikle bu kamp alanı olarak kullanılan kısım gerçekten kirlilik bakımından e, ciddi bir sorunla karşı karşıyaydı. Şimdi bu ihaleyle Millet Bahçesi tam olarak hangi plaja yapılacak?
Millet Bahçesi e, bildiğim kadarıyla, yani kesin olan yer gölün e, güney e, güney kısmına yapılacak ve bu e, esas karnabahar yapısı dediğimiz biyomineralizasyon, bakın o beyaz kumlar canlı yapılar ki ben dün basında da gördüğümüz gibi diğer yerlerde de bana ulaşan arkadaşların gönderdiği fotoğraflarda da gördük ki inanın ya onlar canlı, siz onları nasıl öyle çok ilkel bir şekilde e, taşıyorsunuz ve eziyorsunuz.
Evet.
Taşımak çok tehlikeli bir şey. Bakın şu da var. Şunu da çok iyi bilmemiz gerekiyor. Siz oradan onları yerinden oynattığınız zaman bir canlının vücudunda çok büyük bir yara açmış oluyorsunuz. Onlar canlı yapılar, mineralizasyon sonucu oluşan yapılar ve biz zannettik ki sevindik işte salgın nedeniyle burası kapatıldı diye ama kamyonların ve inşaatın salgınına uğradı. Şimdi deniliyor ki durduruldu. Ben pek iyimser olmak iyimser olmak istiyorum da fakat inanmıyorum. Neden biliyor musunuz? Bu mahkeme süreçlerini de isterseniz onlarla bağlantılı ortak girelim.
Ona geçmeden hocam mahkeme sürecine geçeceğiz. Bu durdurulduğuyla ilgili bilgiyi bugün mü aldınız?
Evet, bugün aldık. İnşaatın durdurulduğunu e, şeklinde. Ama bu durdurulmalar e, kıs- çok kısa süreli. Bir örnek vereyim.
Daha önce de durdurulmuştu hocam. O tekrar.
Evet, daha önce de durduruldu. Hatta daha önce buraya yapılan bir gölet vardı. Biz bilimsel raporlar yazarak dedik ki eğer siz bu göleti buraya yaparsanız gölün turkuaz rengini soldurursunuz. Bu karnabahar görünümündeki adacıklar da yok olur, kararır gider. Ve mahkeme bir seneden fazla uzun bir süre sürdü.
Fakat bu meyanda gölet inşaatı da devam etti. Gölet inşaatı, baraj inşaatı bitti. Arkasından bir ay sonra mahkeme sonuçlandı. Bize dediler ki, hocam haklısınız, buraya bu gölet yapılmamalıydı. Ama ne yazık ki trilyonlarca para sarf edildi. Şimdi yıkamayız. Benim korkum bu.
Peki,
Oraya,
peki Salda Gölü'nün e, hukuki süreci nasıl başladı? Mahkeme sürecinde çok tartışmalı da bir mahkeme süreci oldu. E, karar verilmedi, Ankara'ya mahkemeye devredildi. Orada bir karmaşa var. O orayı bir netleştirebilir miyiz? E, en başından ve şu anki süreçle alakalı.
şimdi or- oradaki hukuk işleriyle uğraşan arkadaşlar e, bizden bizim e, vermiş olduğumuz bilimsel değerlerle, e, verilerle birlikte mahkemeye başvuruyorlar. İşte buraya, burası koruma alanıdır, burası yaşam alanıdır, burası doğal alandır, buraya yapı girmemesi şeklinde diye. Ama maalesef bu tür e, müracaatlar yapıldı. Mimarlar Odası da bu işlerle ilgilendi, diğer kuruluşlar da ilgilendi, çevreciler. Fakat e, ne diyeyim yani bu konudaki engeller karşınıza çıkmış oluyor. Siz gönderiyorsunuz, yok öyle değil, bu yapılmaktadır. Kesinlikle biz orayı koruyacağız denilmekte. Mahkeme hala devam etmekte aslında. Ama engelleyemediğiniz güçler var. Yani gidiyorsunuz, diyorsunuz ki bakın burada inşaat devam ediyor. E, diyorlar ki tamam durdurulacak ama mahkeme yavaş yürüyor.
Öyle bir karar çıkmıştı geçen sene, tam tarihini hatırlayamayacağım.
Evet.
E, doğru bilgisini sizden alalım. Bir durdurma kararı çıktı. İlk önce o durdurma kararını biraz açar mısınız? O durdurma kararı çıktı. Neydi o durdurma kararı, nasıl oldu? Sonra ona rağmen niye şu an devam ediyor?
Burada ÇED raporu ile ilgili sorunlar da vardı. Yine özel koruma alanı olduğu için buranın inşaatına yani gerekli e, ruhsatla ilgili ve doğal alanların korunmasıyla ilgili işlemler yerine getirilmeden bu inşaata başlanamayacağı hakkında girişimlerde bulunuldu. Durduruldu. Ama bu kaçıncı durduruluş? Buna benzer Türkiye'de birçok olaylarla karşı karşıya kalıyoruz. Üç gün sonra yine yine başlanılıyor. Yine müracaat ediyorsunuz. Tamam deniliyor. Yani buradaki artık siklusu gayet iyi bilmekteyiz maalesef. Güçler yetmiyor yani. Üzüldüğümüz nokta da o.
Ya,
Yani burada yasal süreç bitmeden, yasal süreç bitmeden buraya kesinlikle girilmemesi gerekir. Bakın iki bin on üçte bizim hazırladığımız bilimsel bir proje var. Buranın nasıl kullanılacağını, buranın nasıl yönetileceğini, buraya nelerin yapılıp nelerin yapılmayacağıyla ilgili bilgiler var. Bunu hazırlatan bizim kendi devletimiz, kendi bakanlığımız. Ama maalesef bunların tamamen dışında yer alıyor. Bu bilimsel kurul içerisinde ben de ben de varım. Ben de çalıştım bu kurul içerisinde. Ama maalesef mahkemeler
Mahkeme rağmen devam ediyor.
Bazı şeylerle mücadele devam ediyor. Ama engellenemiyor bazı şeyler. Yani bu engellenemeyen nedenler de malum.
Evet. Ee, çok teşekkür ederiz. Ee, Türkiye Tabiat Koruma Derneği Bilim Danışmanı Akademisyen Erol Kesici. Ee, aynı zamanda
Müsaade, son bir şey sö- söyleyebilir miyim?
Tabii buyurun hocam.
Buradaki yapılan iş deniliyor ki biz burayı daha iyi korumak için. Bakın buraya yapı girdikten sonra, yapıya yol açıldıktan sonra burası korunmaz. Biraz önce söylediğim gibi gölün kirlilik tehlikesi var. Gölün bu biyomineralizasyon sonucu oluşan beyazlıklarının, yani Pamukkale özelliğine taşıyan yapıların kararma özellikleri söz konusu. Her şeyi e, şu şekilde özetledik. Dedik ki yapılacak tek iş şu: Pamukkale'yi nasıl koruyorsak burayı da öyle koruyalım. Eğer biz gerçekten bir şeyler yapmak istiyorsak bu kirlilik, kuruma ve dış kaynaklı, burası mesela yani çok garip bir şey bana göre insanların burada suya girmeleri, buranın plaj olarak kullanılması çok yanlış bir şey. Çünkü alt taban çamurunda da bakterileşmelerin arttığı söylenilmekte. Ha, bu sudan yararlanırsın ama nasıl yararlanırsın? Bu su çamuruyla birlikte bir havuzda toplanabilir. Gölün içerisine ben girilmesine kesinlikle taraftar değilim.
Zaten bataklık şeklinde çok da şey olmayan suyu var.
Ha, evet, evet. Dip kısmı, dip, dip kısmı böyle cıvıklaşmış bir yapıda ve burası ezildikçe insanları kontrol altına alabiliyor musunuz?
Yüzmek için uygun bir koşulu değil.
Her türlü dışkılarını bırakmaktalar, salgılarını bırakmaktalar. Havuzlar yapılmak suretiyle kontrollü bilimsel havuzlar var. Bunlar belli zaten. Havuzlarda insanlar girsinler. Bakın eğer bunları biz yapmazsak oraya hala bu şekilde yok bu sene iki milyon kişi geldi girdi, şu kadar kişi geldi bunu yaptı diye övünmek değil. Bizim bunu ileriye taşımamız gerekir. Bu anlayışla giderse Salda Gölü bakın çok çok hassas bir yapıya sahip. O bembeyaz kamyonlarla taşıdıkları kumlar, kumullar canlı yapılar. Bura, böyle giderse burası on sene içerisinde değil beş sene içerisinde tamamen kaybedilen bir alan olur.
Evet.
Çok teşekkür ederim bu konudaki.
Sayın, Sayın Erol Kesici, bize teşekkür ederiz yayınımıza katıldığınız için. İyi günler dileriz.
Kolay gelsin Yeşim Hanım. Sağ olun.